Yerde çok güzel alabalık var, kırmızı benek.
Evet, sabah çıktığımız yolculuğa ana yoldan ayrılarak tırmanmaya başlıyoruz.
Yeriz.
İstikametimiz Sinekli Yaylası.
Ben hemen tutup geleyim abim sana.
Şu anda hava sıcaklığı 4 derece. Hava durumuna bakacak olursak gece -9 diyor.
Burak. Efendim. Farlarını açsana. Battım, vinçleyin beni. Dört çekerim çalışmıyor ona göre.
İnşallah kötü olur.
Mehmet Başkan aynı zamanda burada işte 8-10 tane yayla var Bolu'ya kadar. Hepsinin bu yaylalar bilmem ne kooperatif başkanı diyeyim ne dersiniz artık işte. Yani yaylalarla alakalı baş bu. Hemen çağırıyor belediyeyi, çat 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 yolları açtırıyor. Kendi açtırmış daha 2 gün önce. Benim Serhat abime bak be.
Selamünaleyküm.
İki çeker de belli yere kadar gittik. Şimdi 4 çekerdeyiz. Tırmanmaya devam.
Bak su geçişleri var. Çok dar oralara ha, kaydırmayın, dikkat.
Sakin sakin.
Batın kalacağım şimdi senin yüzünden. Al şunu dört çekere yürü. Abi ben bilerek yavaş gidiyorum gelsinler diye. Sen iste ben hızlanırım. Hızlan hızlan, ben kalacağım yoksa.
<laughs> Aa, batın kalmış. <laughs> Bak bak bak, hareketlere bak.
Dört çekerde. Dört çekerde.
<laughs> Dört çekerde de. Dört çekerde de mi çıkamadı?
Batın bir dur da geçeyim kardeşim be. Ne oldu? İki çeker Batın.
Ya.
Batıncığım ne oldu tekerleğine? Hüseyin geç de şu kendi gelsin kendi çabalarıyla. Nerede bu durum? Abiler saat oldu 1. Gidelim bir an önce, az kaldı yani. Bir 10 dakika kaldı. Gidelim. Orada güzel güzel çekeriz. En kötü ihtimal gazeboları kurarız. Araç çadırlarını açmadan şöyle bir oynarız orada. Oralarda da çekeriz drone.
Aha telefon düştü.
Oğlum şu patika yolda çekmemiz lazımdı. Anlatamıyoruz kardeşim buna ya. Şu gidişi çekmek lazım ya. Lan gelin alın kullanın ama ben araba sürerken drone'u nasıl kullanacağım ya?
Takip etme özelliği var. Anıl'ı versene Anıl'ı alırsın. Ben bilmiyorum ya.
Ben de bilmiyorum. Takip ediyor diyor, ondan sonra kaybediyor tekrar.
Bir de soğuktan şey olma ihtimali de var.
Ya bataryası pat biter.
Çok yakın mesafeden takip etmesi lazım. O zaman da bir işe yaramaz yani. Benim arabayı takip eder. Hani tepeye çıkartmamız lazım onu ki hepimizi çeksin. O da takip et modu orada çalışmıyor. Yani hepimizi alacak açı için aşağı yukarı 30 metre kalkması lazım, 40 metre drone'un. 30-40 metrede de bizi görmez o drone. Yani takip et özelliği olmaz. O takip et özelliği 5 metre 10 metre üstümüzden uçması lazım. Oradan da bir araba iki arabaların arasında da mesafe var. Hiçbirimizi çekmez yani. Ben sizi yukarıda bol bol çekeceğim. Siz rahat olun.
İyi kar var ama değil mi?
Kar tertemiz ya.
Allah'tan ekmekleri benim arabaya koymuşsunuz ha.
<laughs>
Serhat abime kuru ekmek yedirmeye utanmıyorsunuz mu siz?
Çok şey değişti bak, farkında mısın?
Amına koyayım, bunu başka bir yerde anlatmayın ha. Serhat abi kılavuz olarak en öne verdik. Stop lastikle bize yol açıyor diye sakın kimseye anlatmayın. Rezil oluruz.
Herkese anlatacağım. Ben sosyal medyada paylaşmaya başladım bile.
Arka taraf ne yapıyorsunuz arka taraf?
Her şey yolunda. Vay, şuranın güzelliğine bak ya.
Bataryanın şarjı %30 eksilendi.
Yanında termometre olanlar dışarısı kaç derece gösteriyor?
Devam eksiye çıkartalım.
1.
Evet, bir.
Bende 3 derece gösteriyor.
Oğlum hani bu Serhat abi çıkamayacaktı, çekecektik onu biz.
Halatların hepsini ucunca bağlayın da benim arabanın çekide birine takayım size.
<laughs> Sinekli Yaylası'na ulaştık değil mi?
Nereye?
Bana atma yapacak. İşte çalıştırırsak zımbırtıyı komple düzleyecek gibi. Arkasına şey var ya. Adam onu şey üretiyorduk bak.
<laughs> Hıp. Lastiğe geldi.
Abi akü nerede?
Baba bu ne?
Kablo nerede? Geldi geldi kablo. Ya sen yapıyorsun.
Al bakayım abi.
Sen bu sporu yapıyorsun ya. Bak erkeğe bak. O battı zaten. Hop bu kadardı. Battı. Bu kadar. Serhat abi. Battı. Battı beni çek. Battı. Anıl da battı. Hepsi battı. Şuraya ezip şuraya kuruluyor, şuraya. Abicim o yol 3 kilometre böyle gidiyormuş, sonra tekrar bir meydana çıkıyormuş. Lan akşam oldu lan, yarın gezeriz lan. Gazeboları kuralım en kötü, araçları kurmadan yine gezeriz. Bir soba yakalım artık. Hepsi battı zaten orada.
Kapağını açınca ama.
Şöyle bir yok.
Kapağını açınca geliyorsa şeyi çeksen daha iyi yanar.
Buraya iki masa daha kurmayalım mı, şey bir masa daha? Gençler. Gençler. Kendini genç hisseden de mi yok?
Bir şey olmuş, soğumuş.
<laughs> Ne oldu? Hı? Lan şuralardan ayı zıplamasın buraya.
Ama zıplayabilir.
Senin tüpün mü bitiyor oğlum? Sen harlı harlı yanmıyor.
Ha, yanmıyor mu?
Aynen, ekmekleri bunun üstüne.
Oy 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 oy.
Şu bir tane silipi versenize bir tane. Çabuk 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 silipi.
Bir tane daha alalım.
Ne istiyorsun?
Silipi verin hemen.
Gündüz. Battı mı lan o, indi arabadan. Özgür niye indin arabadan?
Batak mı var?
Anıl Reis. Saçlarımı da yapayım da güzel çıkayım. Anıl. Bunlar niye indi arabadan ki? Bilmiyorum. Kanala battık.
Çok kaldık.
Beyler ben çok kötü battım, kanala düştüm.
İşimiz gücümüz adam kurtarmak. Bu nedir kardeşim?
Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ya işte böyle çıkıyoruz. Oynamayacaksanız dönelim diyorum.
İşiniz yok muydu? Ne için gelmiştiniz?
Yorum yapmayacağım. <laughs> Yapmayacağım. Bu yorumu yapmayacağım. Biraz önce yaptım, ben yapacağım yorum.
Sizi kim çağırdı buraya?
Bizi... Bu ne lan? Taş.
Daş mı? Buz mu?
Şuraya düşerse zaten götü buna vurur direkt. Bunu oynatmamak gerekiyor. Bak bu araba buradan az bir hareket etsin direkt götü buna vuracak. Vurmaz. Bak buraya düşecek araba.
Vurmaz.
Park yerini özellikle mi kiraladınız?
Evet.
Vurur.
Aylık 5000 TL ödüyorum.
5000 TL anladım.
Bunun şeyi nerede lan? Alt çekme yeri nerede?
Lan oğlum çeki demirle dolasana.
Lan radansa bu amına koyayım.
Dolanmıyor lan.
Mapa ne şey olacaksın ona?
Kanka.
Neyi?
He, çekecek ki tamam.
Ne diyor bu ya?
Tamam şimdi ipi geçir oradan. Bunu bir şey salsana. Şöyle yapacağız.
Ha? Çıkayım mı?
Çek çek çek.
Sal. Vinç sal. Bu nedir kardeşim ya?
Sen onu bana versene.
Sal.
Dola. Tamam.
Yardım. Uhu ben buradan nasıl ineceğim lan? Ha ben burada inmeyeyim değil mi? Bunun sökmesi var bir de.
Yani bir de orası var.
Ah.
Ama ayakların dondu, ben sana söyleyeyim.
Ah ayaklarım mı? Sadece ayaklarım olsa iyi kötürüm oldum. Huhu. Hadi.
İpten uzaklaşın. Jiletten beter keser bak. Uzaklaşın.
Çekeyim mi?
Ufuk çek.
Kötürüm oldum. Çek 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 çek.
Çek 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 çek. Oğlum linç kim çekiyor? Çek, linç gitmiyor ki.
Çekiyorum ya. Görmüyor musun? Hayvan gibi çekiyorum. Öyle güzel. Bekle tamam.
Daha belli olmaz ya, çek. Gerdirerekten çek ama toplayaraktan. İpi birazcık al. Çek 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 çek.
Tamam.
Tamam.
Çıkar kanka. Bunu yukarı mı koyacaksın? Değil mi?
Şunu da çeker misin Osman Hocam? Şunu. Kim yaptıysa kokusunu bırakmış buraya. Aa o bırakmış bak şu. Şu var ya şu. Koca ayak.
Koca olan yok mu? Pati izleri yok mu? Ben gördüm kaç tane.
Var işte bak.
Yok, kaç tane pati izi gördüm ben. Az önceki yerde. Ama o ara kameramızı çalıştıramıyorduk. Çünkü
Oradan çek, buradan çek.
Özelliğine bak, bütün ışıklarını açmış bir de.
Evet, ne yapıyoruz? Buradan dönüp basıp gidelim.
bence de
Yer yok ki, nereye dönüyoruz? Nasıl şuradan döneceğiz oğlum işte. Tamam, yukarı doğru vuralım, nereden dönülüyorsa işte.
2 dakika sonra bir daha bakacak.
Geçti mi? Durdu orada. Batın durdun mu? Geleyim mi?
Biz geliyoruz oğlum, bir şey yok, ben en arkadayım. Karıştırma.
Kimdi lan o?
Özgür ya da şey.
Biri durdu burada.
Fok kim?
Özgürdür o. Battı mı lan yoksa?
Özgür şu an duruyor.
Yollar buzlu burada. Anıl'ı bekliyorum.
Bekle, yanaşma yanaşma. Dur. Tam sol, tam sol. Tam, hayır hayır. Çukur var orada. Vur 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 vur.
Kaldı. Girme abi, girme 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 girme.
Girdi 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 yapın.
Geri vuracak bu. Dur lan dur.
Hop hop hop. Kopan ipi ortadan bir daha bağladık. İpte zedelenme var.
Dur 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 dur. Tutuyorsun kendin. Dur eşeleme eşeleme.
Zedelenen yere de düğüm attık ama.
Hayır ben şuradan geri geri gelsem bile kurtarırım şu anda.
Az bir şey daha gel. Çukuru açtın mı tamam.
Bak sen vinç. Vinç. Ha, şunu çekti.
Eşeleme eşeleme, hayır eşeleme. Bak çukur yapıyorsun, orayı atlatsan gideceksin. Orayı eşeleyince şey yapıyorsun. Çok yavaştan bak.
Ama o zaman.
Vinç çeksin ya, bırakın. Bırak vinç çeksin.
Oğlum vurmaz vurmaz.
Çok hafiften hafiften bas ama çok hafif.
Bire at, bire vitesi.
Ver biraz. Ha öyle. Abi. Ha. Az daha bak bakalım. Eşeledi mi bırak hemen. Tamam dur. Dur abi. Şimdi öyle geri vereceksin ama bunu çözmemiz lazım.
Biraz geri salsın. Çözme çözme çözme.
Tamam az daha sal. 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 Çukur var orada. Çukura düşme. Çok az öyle git. Dur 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 dur.
Çevir.
Heh. Tamam şimdi sollu geleceksin ama çıkabilir misin işte?
Sen o halatı sökelim başka yere bağlarız.
Aynen halatı sök.
Odun var mı sende bir parça?
Zaten çok oldu yani.
Ağaçtakini de kes de ağaç kalmasın. Ağaçtakini de kes.
Ha doğru. Tamam. Bunu şimdi içeri mi alıyorsun, yukarı mı koyuyorsun? Fazla eşelemeden kendini şu kanala atarsan çıkarsın.
İstersen öne bağla.
Soldan vur çık.
Abi, abi bir tane odunun lastiğini alta koyar mıyız şu anda? Geri kaymasın. Orayı bekliyorum.
Abi ne yapacağım?
Kaymasın dedim geri. Araba çünkü ağır kalkmıyor yerinden.
Alacak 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 alacak.
Lastik oraya düşme. Aynen. Sal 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 sal. Tamam. Çık abi. Sol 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 sol. Sol. Dur. Geri ver. Şu kanala giremedin. Heh, sal gel. Gel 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 gel. Gel. Tamam. Bekle şimdi.
Şimdi en sola yanaşayım ben.
Bekle abi. Aynen.
Çık çık çık.
Vur git, vur git. Vur git.
Eğildiğim de adamlar da arkadan rahat çıksın.
Sollu git.
Evet abi, baktılar mı?
İleri geri yapıyorum.
Abi bence biraz geri git, öyle gel. Çünkü şuraya düşmemen lazım. Düz gel. Tamam gel. Girme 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 girme. Kanala gireceksin. Tamam devam et. Öyle gelme bak, kanala geç kaçın. Çok gitme artık. Çok gitme artık.
Buradan çıktı çıkmadı öndekiler gelecek.
Bak mobilyat girdi.
Dur geri, dur dur, dur dur.
Beni çeksene be.
Aslanım benim. Helal olsun be.
Lan dur, bir tane sağlam araba kalktı.